Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bulunduğum noktadaki Kanal İstanbul hakkında bilgiler vereceğim. Bulunduğum nokta Başakşehir'in Altınşehir mahallesinde bulunuyorum. Kanal İstanbul'u kısaca özetlemek gerekirse İstanbul'un Avrupa yakasından Karadeniz'in Marmara yakasına uzanması planlanan bir su yoludur. Geçmişte bu tür projeler sunulmuş olsa da Kanal İstanbul şu anki haliyle 2011 yılında Başkan Recep Tayyip Erdoğan tarafından sunulmuştur. Bu arada arkadaşlar, İstanbul Rami'deki kuru gıda toptancı hal sitesi Altınşehir'de hazırlanan yeni yerine taşınmaya hazırlanıyor. İnşaat henüz başlamadı. Zemin düzenlemeye çalışmalar yapıldığı yeni halde 990 toptancı dükkanı, banka, lokanta gibi 120 ticari dükkan ile sosyal tesisin bulunacağı belirtildi. Kanal İstanbul, İstanbul'un Avrupa yakasında hayata geçirilecek. Karadeniz ile Akdeniz arasında alternatifsiz bir geçit olan İstanbul Boğazı'ndaki gemi trafiğini rahatlatmak adına Karadeniz ile Marmara Denizi arasında yapay bir su yolu oluşacaktır. Kanalın Marmara Denizi ile birleştiği noktada 2023 yılına dair kurulması öngörülen iki yeni kentten biri kurulacak. Kanalın uzunluğu 40 ila 45 kilometre genişliği. Yüzey ise 145 ila 150 metre, dibi ise yaklaşık 125 metre, suyun derinliği ise 25 metre olacak. Böylece İstanbul Boğazı'ndaki tanker trafiğini tümüyle kapatacak. İstanbul'da iki yeni yarımada bir de ada oluşacak. Diğer videoda görüşmek üzere. Sosyal mesafeyi koruyalım. Hoşçakalın.